Merhabalar arkadaşlar, ben Burak Can. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft'ta Rush oynuyoruz. Görmüş olduğunuz arkadaşlar, bunun, bunun I P'sini açıklama kısmında vereceğim arkadaşlar. Yanımda Mert var. Mert'cim hoş geldin.
Hoş buldum Burak Can.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere karşı takımda da böyle yün var arkadaşlar. Biz maviyiz, karşı taraf turuncu. İlk baş kim kimin yününü kırarsa o kazanıyor arkadaşlar. beş defa kırma hakkımız var herhalde. Yani öyle hatırlıyorum.
Öyle. Ben daha ilk defa oynuyorum.
Evet arkadaşlar, Mert ilk defa oynuyor. Mert az çok anlamışsındır inşallah.
Aynen aynen.
Hadi.
Bedwars gibi bir şey. Sadece yününü kırıyorum burada.
Aynen Mert, ben bu arada saldırdım. Allah Allah. Girme girme, sakın girme.
Ben de kırdım ben.
Oo kırdın, helal olsun. Ben saldırdım.
Ne yapacağım bunları, bir sürü altmış dörtlük blok verdi bana.
Bir altmış dörtlük blok. Kaç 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 kaç. Bizim oraya gel.
Oha, Adventure full blok oldu. Geldim. Ay koydum, kazandık.
Aynen.
beş saniye bekle diyor bana. Hah, tekrar geldim.
Şu anda kazandın.
Tamam.
Biriz. Herhalde beş olmamız lazım. Bilmiyorum ki tam.
Kaç kaç acaba?
Oo kır kır kır.
Ortada ne var, bir şey var mı? Almışlar. Hız basayım kendime hemen. Hop.
Allah.
Tamam. Koş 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 ya.
Ok atıyor.
Öldürdüm birini, gel.
Oo. Dur kırıyorum ben. Kırdım.
Öldürdüm onu da.
Kaçıyorum ben. Kaçıyorum kaçıyorum kaçıyorum.
Sen kaç.
Oha. Full. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere full bir altmış dörtlük. Bütün envanter doldu. Allah'ım. Aha ben de yaptım.
Oha, bu adam hile mi lan? Hileye benziyor. Hop. Hop.
Ya niye bu kadar çok az kişiyiz ya? Bir dahakine az olan tarafa geçerim de. Şöyle birazcık tadı sensin.
Aynen. Yalnız onda bir kişi kaldı.
Ah vuruyor bana. Vurma. Allah.
Dur ben öldürürüm onu şimdi.
Öldürdü beni.
Öldürdüm. Tamam. Yumurta at, yumurta.
Yumurta. Yumurta. O ne?
Tamam, düşürdüm. Yemek lazım, yemek yok mu ya?
Wow, golden apple ye. Oo kazandık.
Aha kazan. Pasta, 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 pasta.
Ye. Nam nam nam. Bir saniye bak şu anda yap. Bak şu anda şöyle F beşte bak şuraya. Evet şu anda orası tamam neydi? Yollar falan tamamlanıyor, siliniyor hep.
Aynen.
Bir daha yapılacak.
Aynen.
Evet arkadaşlar bu dur dur kanka.
Bir kere daha girelim mi?
İlk baş ben konuşmamı yapayım. <laughs> Evet arkadaşlar bu arada neydi?
Aa, Optifine, Optifine yükleyelim arkadaşlar. Arkamda böyle bir peler, pelerin yani.
Kep.
Cap deniliyor değil mi?
Aynen.
Evet arkadaşlar, arkamda böyle pelerin ya da cap oldu. Görmüş olduğunuz arkadaşlar. Ben çok uçtu. Ben çok hoş duruyor. Sence?
Bence de.
Şu pelerine baksana. Ye pelerini. Niye konuşmuyorsun? Döveyim seni.
Ne?
Niye konuşmuyorsun? <laughs>
Başladı mı? Şu an oyun başlayacak mı?
seksen, şu anda yüzde seksen ikisi tamamlandı. Bak yollar falan ya, bitti.
Ha, düzeltiyorlar tekrar.
Hı, şu an chest'i, chest'i falan yapıyorlar. Adam girdi mi? Oha.
Girdi.
Dur dur, sakın girme, sakın girme. Bak bunda bir, bunda bir kişi var, bunda iki kişi.
Bak buraya girek. Burada daha az kişi var. Buraya girek.
Adamlar bir girsin, en son biz girelim. Aha. üç, bir, gel buraya girelim.
Jate var, buraya gir. Buraya gir.
Orası üç kişi, burası bir kişi.
Hop girdim.
Ben girdim. Chest'leri aç lan, direkt chest'leri aç.
Tamam.
Allah gel geldi. Uuu, süper.
O biri ok atıyor ya ta oradan. Siz kimsiniz bize? Hop.
Siz kimsin?
Bak hemen
Oğlum siz kime şekil yapıyorsunuz lan?
oraya hemen yol yaptılar. Bekle şimdi. Ben hızımı bir bas.
O yolu biz bize yol atmamız lazım ya. Ortada o kadar güzel çeşit çe konuşamıyorum.
Ben yaptım yaptım.
Adamsın. Sen bile nereden buldun ya?
Şeyden alttaki chestlerden var suyun yanında.
Ben bulamadım.
Ben aldım ya, o yüzdendir.
Koş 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 koş. Şşş.
Ölün lan hepiniz.
Al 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 al.
Öldürdüm.
Alabildiğini al. Hepsini al. Hepsini. Her şeyi al. Kaç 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 kaç. Şimdi kaç.
Aldım aldım.
Kaç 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 kaç.
Hepsini aldım hepsini.
G G. Easy R P. Oha, o ses benden mi çıktı lan?
Ender chest'i sadece kendini yapabiliyorsun değil mi?
He? Sadece kendininkiler.
Aa, adam adam geldi.
Adam mı geldi? G G.
Tamam ben koydum bütün eşyamı. Şimdi giyeceğim.
Adam geliyor. Ben de adam yerin altından gidiyor ya. Allah Allah.
Aynen bende de laglı herhalde. Ay bug'lı. Şşt, blok alayım. Baksana bana. Şşt.
Efendim.
Arkandayım.
Şimdi sen bana bak.
Demir botu nereden buldun? Ha, oradan mı aldın?
Marketten aldım. Adamı düşürüyorum.
Oha bak şşt, buraya bak.
Öldürdüm.
Bak bak şuraya bak.
Ne var orada? Yuh. Hiç kimse almadı mı?
Aa, iki tane gold'um var ha benim. Bir şey alınıyor mu? Ha, köylü var burada.
He, köylerden bir şey oluyorsun. Aa, öldürdü. Aa, öl.
Jate baba öl.
Dur bütün goldlarımı alayım.
Şaka maka beş dakika. Saldırıyorum ben.
Yemek alacağım ben. Şuradan yemek alacağım.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Oha! Buradan demire balta falan alabiliyorsun.
Allahu Akbar.
Ençli balta falan alabiliyorsun.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Adam ölmüyor. Ha öldü. Ölün. Hepsi bende.
Of! on tane elmaya ençli yapı alabiliyorsun. Ay on tane altına.
Gençli.
Evet.
Gençli ne demek ya? Eşli.
Siz hepiniz ölün.
La önüme bir geçmeyin ya. İki defa ok attım ikisinde siz geçtiniz, adam vuruyor bana.
Ölün ölün ölün. Gidin lan öldürün. Oha hileyi gördün değil mi? Kirari.
Ay görmedim yapma. Aa bak sıkıyor. Oh. Eyvallah adamsın.
Yok. Hemen geliyorum tekrar. Benim eşyalarım gitti ya. Ama chest'te var, giymeyeceğim şimdi. Siz kimsiniz lan?
Adama yumurtayla vuruyorum ya. Bu kadar mı fakirlik olur? Yani bunu montaj olarak koyacağım.
Aa düştüm.
Adam geldi. Vah! Vah!
Çabuk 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 çabuk.
Vah!
Aa, başlayacağım beş saniye hadi ya.
O ne? O ne?
After after after.
Kimin donuyoruz?
Koş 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 koş. Blon var mı sende şu an?
Bir tane var.
İki tane yetmez. Yumurta.
Yumurta pekmez, yala yala bitmez.
Şey, yemek de verselerdi keşke ya. Yemeğim yok, golden apple yiyor. Sen yol yap. Ha. Bekle o zaman ben blok alıp geleyim.
Yapıyorum. Allah adam vuruyor. Ne bakıyorsun lan? O bir düştüm aşağı.
Ne?
Aşağı düştüm.
Öldün mü?
Öldüm.
Aa ben de düşüyordum.
Sen düşme. Sen bizim gururumuzsun.
Düşmedim. Ben buraya bir sürü şey aldım. Ya bu adam. Yemek getirsene ya.
Ben daha gelemiyorum ki.
Niye?
Şurada bir şeyler toplayalım. Oo. A ya a hi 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 a.
Oha ya, adam öldürdü beni. Geliyor geliyor, adam geldi adam geldi. Aa yolumuzu kırıyor.
Allah Allah. Gel lan buraya.
Sen kimsin lan?
Sen kimsin? Lan önüme ne geçiyorsun?
Sen kimsin?
Lan! Önüme geçtin ya.
Düştüm.
Acaba birbirimize yumurta atabiliyor muyuz ya?
Hoppala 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 hadi ya. Şu beş saniye olayı çok kötü.
Nere hoppala ve ne hoppala.
Oo bende o iki tane odun var. Bence yeter. Yol yap yol yap.
Hadi bismillah.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Atlayabilir miyiz oradan? Atlayabilir miyiz?
Allahu Akbar.
Aa, atlanıyor. Aa düştüm.
Allahu Akbar.
Var. Bizim adamlar burayı kule yaptı.
Oha karşı tarafa bak. Bizim taraf sağlam ha.
Dal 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 dal. Allah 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 Allah. Hop. Allah Allah. Hop.
Koş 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 koş.
Ah be.
Aa düştüm.
Şey, o setlileri düşürmemiz lazım yalnız bizim.
Aynen. Yoksa biz düşeriz.
Ben hız basıyorum direkt, koştum. Allah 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 Allah. Sen daldın mı?
Yok ben setim arkandaydım.
Aa düştüm.
Allah ben hız bastım gidiyorum.
Bizim bir tane adam var burada, bize kale yaptı lan.
Yürek yemiş insan. Allah.
Biz beş kişiyiz. Onlar kaç kişi?
Oha saldırıyorum. Saldırıyorum. Vah! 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 Saldırdım. Öldüm.
Bekle beni.
Öldüm bile. Ah. Olmaz olsun. Olmaz olsun böyle Minecraft. Olmaz olsun böyle Survival Games.
Hadi setli öldür. Ah be, öldürdüm bakayım bir. Yok, öldürememişim.
Oh! Oğlum adam nasıl koydu lan? Adam bir koydu ben yerdeyim. Şu ne?
Ben şuradan bir of, kaç tane demirim var?
Slash var ne?
on bir tane.
Oo. Neden?
Şuradan yemek alınıyor.
Lan sen kimin yolunu kırıyorsun?
Tamam, yemek alayım.
Oha adam öldürdüm. Adamın bir kalbi mi ne vardı? Artık blok yapma vakti geldi.
Oradan mı yapılıyor blok? Ha tamam.
Oha dört altmış dört, üç altmış dörtlük blok geldi.
Ben de iki altmış dörtlük yaptım. Koş.
Allah Allah.
Aa düştüm.
Niye düştün? Ah!
Düşerken yol yaptım ha.
Aa dönmedi. Ya da çıktım.
Koş hemen. Koş. Piş. Yol tamam değil mi? Düşmeyeyim yine.
<laughs> Adam, adam aşağı düştü. Çıksana blok koyayım.
Çık çık çık.
Çık blok koyayım. Şu setleri bir öldürsek var ya.
Oha burası yok. Çabuk blok getir çabuk.
Dur arkadan vuruyorum sana. Kaç orada sen. Arkadan destek veriyorum sana. Kaç.
Yeter lan.
Sen kime vuruyorsun? Sen kime kartopu atıyorsun?
Evet, kime vuruyor? İyi, bizim adamlar iyi ya.
O bana ok atıyor. Allahu Akbar.
Başlar başlamaz tahta kılıç.
Allahu Akbar.
Şey. Başlar başlamaz tahta kılıç al, o daha iyi. beş yirmi beş vuruyor. Allah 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 Allah. Ta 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 ta. Yol tamam.
Tamam mı? Geliyor.
Steve öl Steve. Steve öldürdün mü? Hayır ya. Oğlum Steve niye ölmüyor?
<laughs> Abi ya ben niye böyle değişik sesler çıkartıyorum ya? İyice mala bağladım.
Bir tane blok. Aynen.
Evet arkadaşlar, bunun da, bunun devam gelmesini istiyorsanız ben de kanalıma abone değilsiniz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Felsefeye bak. Felsefe değil mi?
Efendim?
Şu anda kendi kendime stres yaptım.
Hı.
Adam yumurta atıyor. Yumurta, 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 yumurta.
Yumur, yum, yum, yumruk atıyor yumruk. Aa laga girdim ha. Laga girdim nedir ya? Baga girdim bak.
Adam bana yumurta atıyor, ben ona şey atıyorum. Kar... Ben ona ok atıyorum.
Sen kime yumurta atıyorsun?
Öldüm.
Öldürdüm.
Oha adamlar bizim bizim adamlar var ya süper yapmış yeri.
Hmm. Ama şşş, abi bunlar da basitinden çıksa güzel olacak.
Korkak bebekler.
Ben direkt şu yukarıdan çıkarım.
Öldüm ben.
Hop hop. Koş koş koş.
Aa, aa düşüyor.
Ben direkt kartopuyla yardıracağım. Ta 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 ta.
Tutmayın lan beni.
Abi bir tane adamda şey var sanki ya. Knockback var. Öyle geldi ama.
Oh öldürdüm. Allah Allah Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kendi kendimi düşürdüm. Ne kadar salam.
Ortaya mı basmışlar?
He?
Yok basmamışlar.
Şu anda ben şu anda bastım. Oğlum ne yapıyorum? Bizim adam da var ya iyice mala bağlı.
Abi bunlarda hepsinde knockback mi var ya?
Aa düşeceğim, düşeceğim.
Vote.
Oha! Meret Terba'da bir şeyler olabilir. Yani olmayabilir. Yani olabilir, olmayabilir.
Steve.
Lan sen kimin yolunu kırıyorsun? Sen kimin yolunu kırıyorsun? Sen kimin yolunu kırıyorsun? Sen kimin yolunu kırıyorsun?
Siz kimin yolunu kırıyorsunuz lo? Ha. Of düşüyordum.
Allahu Ekber.
Bak şu aradan yumurta at.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Lan yol yap. Çık atlanır çık. Çık çık çık.
Ne haber kanka? Biri sende.
Siz
Oha, ikisi sende, bir bende.
siz daha demin bizim adamımızı kırıyordunuz değil mi?
Aha öldürdü beni. Aha.
Hani biz bunları öldürmüyoruz ya.
Ha?
Bunlar sürekli bize ok atıyor, okları bitiyor yani. Yenilenmiyor okları.
Yok, okları yenileniyor.
Hayır ölmediği sürece yenilenmiyor ya.
Ha. Doğru.
Oha, biz nasıl gideceğiz ya? Bunlar salak.
Bu arada bizim adamlar da şato yapmış her bizim kale.
Aynen. Geçecek yer bırakmamışlar ama.
Yok aşağıdan geçiliyor. Oo! Adamlar yol yapıyor, biz de onları sıkıyoruz.
Hii.
Aha adam öldürdüm.
Kendi kazdığım kuyuya kendim düşüyordum aslında. Hop.
Sen mi kazdın ki orayı?
Evet.
<laughs>
Hop öl. Bu Steve ne yapıyor lan? Aşağı düştü.
Allah adam adam beni hedef aldı.
Öl bakalım sen.
Lan oğlum tam ne
Abi şu adamın niye yok gitmiyor lan? Adam aşağı.
Oha bir de öldürdüm lan. Şansa balı attım öldü.
Bloğun var mı? Oh düştüm. Hoppala hoppala.
Verahu.
Şuradan gelirken blok alacağım ya.
Aha öldüm.
Bir tane gold var.
Oğlum bizim adamlar bizim adamlar savaşmıyor. Adeta bir kale yapıyor.
Kale yapıyor.
Oha şaka değil, gerçekten bir kale yapmışlar.
Tamam, on altı tane blok aldım ben. İkimize hız basıyorum.
Bana da mı bastın?
Hı.
Sen kime ok atıyorsun lan? Sen kime şekil yapıyorsun? Sen kime şekil yapıyorsun? Sen kime şekil yapıyorsun? Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Hop.
Oha öldürdüm.
Hop. Hop. Şu önümüzdekini öldür.
Öldürdüm.
Tamam.
Süper okçuyum ya.
Aa düştüm kendi kendime ya. Bizim adam, bizim adamlar şatoyu bırak.
Onya. Onya. Allah. Onya. Onya. Oha kaç kişi geldiler.
Hop.
Yardım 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 yardım.
Geldim geldim geldim.
Kaç kişiler lan? Bazılarını düşürüyorum, bazılarını düşüremiyorum.
Hop. Aa atlayamadım be. Bir tane blok olsa atlardım.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Oğlum adam da aşağı düşerken kartopu atıyor ya. İkizim. Oradan değil, yandan çıkabiliyorsun. Bak beni takip et, arkaya gel.
Yok bilerek. Biliyorum biliyorum.
İyi canın iner orada.
Şey bir tane blok almak için ya.
Ha.
Adamlar gelmiş bile.
Kime şekil yapıyorsun lan? Kime şekil yapıyorsun?
Adamlar gelmiş.
Kime şekil yapıyorsun? Çık oradan.
Hop.
Öldürdüm. Birisini öldürdüm.
Aha. Koş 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 koş.
Aha adam gitti bizim adam.
Nereye gitti?
Karşı tarafa hoca. Ben de gittim.
Geliyorum.
Allah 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 Allah.
Of.
Hem düştüm hem düşürdüm.
İkimiz de bak buradayız. Onlar geliyor yalnız herhalde.
Oğlum ortada çok felaket kızışmalar var.
Adamımızı mı kırıyorlar lan? Aa kırmışlar vallahi.
Adamı öldürdüm, aşağı düştüm. Abi çok felaketti ya. Neyse bu elden sonra videoyu bitiririz.
Aynen.
Nerede bitirmeyiz?
Kaç dakika oldu biliyor musun?
Ee, hiç bakmıyorum.
Şu adama çıksana bir kimse o kim?
Aradaki fark medya fark.
Heh. Öldürdüm.
Medya fark.
Blok lazım blok.
Aynen.
Şunları orta getirmeyin ya.
Ne diyorsun lan? Ne bakıyorsun lan? Lan.
Şuradan
Aynen onu vursan. Uf.
öldüm tamam.
Blok boşa gidiyor ya. Şu anda var ben şapkamı çıkartıyorum, blok geliyor ya.
Çıkartma onu. Hı hı.
Ondan yapıyorum. Yoksa benim blok alacağım.
Ha geliyor blok geliyor.
He.
Oha.
Aradaki fark medya var. Oğlum adam niye ölmüyor lan?
Yeter. Bak yeter dedim yeter.
Yeter artık, bıktım. Üst kısımlar üç kat daha kirleniyor. Kır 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 kır.
Ah be.
Oğlum adamlar bizi felç etti lan.
Bizim adamlar hiç almıyor ki buradalar. Hop.
Ama çok felaket oldu he.
Hmm.
En başta girdiğimizde kaç kişiydik? üç dört kişiydik değil mi? Şimdi?
Öldürdüm.
Gördüm gördüm gördüm. Saldır. Aa! Adam geldi. Önünde önünde.
Onu da düşürdüm. <laughs>
Ay. Sen kime şekil yapıyorsun? Siz kime şekil yapıyorsunuz? <gasps> Abi adamlar çok felaket vuruyor ya.
Havada kendime speed bastım.
Dur bakayım ben basabilecek miyim?
Siz kime şekil yapıyorsunuz lan? Adaya girdiniz mi siz?
Aa bastım. Speed bastım kendime. Havada bastım ben de.
Abi bu adam... Anlamadım ben şu şeyi ya. Adı ne onun?
Ne bakıyorsun lan? Ne oldu? Ha?
Jate baba mı ya?
Ne oldu?
Ne o?
Ne bakıyorsunuz? Şu anda adamlar bana hiçbir şey yapamıyor biliyor musun? Adamların yanındayım, adamlara ok atıyorum. Aa öldürdü.
Hop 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 hop.
Onların kalesi varsa bizim yok mu? Şu anda ben göremiyorum ya. Dur şu çankları yükselteyim bir.
Bizim adam bana vurmaya çalışırken düştü.
Hatırlıyordum da şu çankları eskiden yükselttim kasıyordu. Şimdi hiç kasmıyor Optifine'da.
Optifine yükleyince kasmıyor.
Aynen.
Hop sen şöyle bir aşağı git.
Lan lan!
<laughs> Ah be düşmedi.
<laughs>
Yeter. Yeter yeter yeter. Hop.
Aa şurada adam.
Kırdım. Kırdım.
Çok iyi.
Ama gelemedim.
Ah be. Ah. Uh. Sen kime şekil yapıyorsun? Sen kime şekil yapıyorsun?
Hop.
Allah ben de gidiyorum. Gaza geldim.
İkimiz, üçümüz falan aynı anda dalsak alırız da.
Aa öldürdüm öldürdüm. İki kişi öldürdüm.
İçeride misin?
İki kişi öldürdüm. Adamların içerideyim.
Geliyorum.
Ateş içerideyim içerideyim. Kırıyordum ya. Koş koş bizim adam içeride. Yardıma git.
Lan öldüm ya.
Bizim adam içeride.
Gelmiştim, içerideydim ben de.
Ha bizim adam da öldü. İçeriye var ya bir bastık biz adamla. Ulan yumurtaları boşa kullandık.
Hop hop hop.
Şu anda çok felaket. Aha öldürdüm.
Abi şu beş saniye niye var? Var gıcık attım ha.
Aynen. Ne, ha, ne oldu? Ne bakıyorsun?
Hop, hop. Oo havalı speed yine bastım.
Ben havada speed basamıyorum.
Abi adamlar şey yapmıyor ki, basitinde durduğu için. Geçit vermiyor. Aha. Lan adamlar şeyini kırmış. Yukarıdan yapıyorlar bak. Yukarıdan yol yapıyorlar.
Aynen dur, onu öldüreceğim. Lan çık önümden, önümden çık. Önümden çık. Ya vurdum işlemedi ya.
Düştü mü o?
Yok düşeme, düşmedi. Ama dur. Bu kendi base'imden onu atmaya çalışacağım. Görmüyorum ama.
Dur bekle ben onu düşüreyim.
Şu an hala orada mı?
Evet.
Vurdum herhalde. Düştü.
Ha orada aynen.
Blok yaptığını görüyorum ama şu anda
Tamam vurdum. Aa knockback var.
Krompek'tir ha.
Ya yani vurunca şey bloktan düşmüyor. Anti knockback. Sabit kalıyor bloktan, anladın mı? Hile yani hile. Kısacası.
He.
Bak arkasına da korumalık yapıyor. Sanki hile değil ya. Hop. Orada da adam var.
He ben de diyorum ki adama vurdum da niye ölmedi diyorum ben de. Niye düşmedi? Şşş. Aslında var ya şunları bir öldüreceğim. Bir daha doğmayacaklar. Aha adam gördüm. Aha vurdum.
Düşmüyor ya. Vurdum bir kere daha. Onu öldürmek lazım.
Ha düşmüyor. Ha öldürdü.
Ortaya bastılar.
Nasıl kime şekil yapıyoruz? Kime şekil yapıyoruz? Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Geldiler geldiler geldiler.
Vur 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 vur.
O gidiyordu az kalsın ha.
Adam burada. Vaa! Gel lan buraya. Nasıl kime şekil yapıyor? Adam bizim base'de.
Tamam ben alttayım ya, kıramazım.
Alttayım değil ha, adam burada geziniyor. Lan öl öl.
Öldürün onu.
Aha bizim adam öldürdü.
Oha bu yerin altına geziyor.
Oğlum adam bizim base'e bak.
Yerin altına geziyor ha. Kıracak kıracak, altta çabuk inin.
Altta ben nerede?
Şey yünün orada. Aa şurada. Abi yerin altına geziyor bu.
Allah. Allah. Ya Allah ya Mustafa sallallahu aleyhi.
Geldi geldi, bir tane daha geldi. Abi şu yukarıdaki adam bize zorluk çıkartacak ya. Yalnız o yapsın biz kırarız.
Allah, adamları base'ine basmaya gidiyorum. Gidemedim ama.
Bas.
Yarı yolda öldüm.
Aa düşürdüm onu.
Süper.
Vur onu vur onu.
Düştü düştü düştü. Oo! Adam blok koydu son anda ya. Oh, olmaz. Neyse iki üç defa daha verelim. Sonra videoyu bitiririz ya. Bu bitmeyecek yoksa bir saate. Değil mi?
Abi bana biri vuruyor arkadan mı? Nereden vuruyor ya?
Ne bakıyorsun lan? Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun? Oğlum adamlar ortaya bastı. Ya önümden. Sen, of, bir tane adam var önüme geçip geçip duruyor.
Kim geçiyor ya? Siz kimsiniz? Benim yeter yeter yeter.
üç dört defa sen önüme geçtin bu sefer.
O değil, adamlar şeyden çıkmıyor ki basesinden, ay şeyden ortadan.
Ya bir basesinden çıkmıyor diyorsun, bir ortadan <laughs> çıkmıyor diyorsun.
İnsan biz çıkmadılar mı? Adamlar kırıyor kırıyor.
Kim kırıyor?
Öldür öldür. Geldiler ikisi de. Oha bir sürü kişi geldi çabuk.
Oo, lan yardım.
Abi bizim şuradaki adam salak bak bekliyor da bu. Abi şu.
Adam aşağıda mı hala?
Abi öl.
Öldürdü. Kırdı kırdı, yünü kırdı. Aha öldürdüm. Abi yünü kırdı gitti.
Şu adamı öldürmek lazım.
Oğlum artistlik taslama lan bana.
Öl. Öldürdüm.
E'ye ba E'ye bastım yolun ortasında.
Şimdi biz onları getirmeyeceğiz hadi. Düşürdüm birini.
Siz kime şekil yapıyorsunuz lan? Siz kime şekil yapıyorsunuz? Siz kime şekil yapıyorsunuz? Siz kime şekil yapıyorsunuz? Siz kime şekil yapıyorsunuz? Aha öldü.
Öldürdüm. Gelme bakalım.
Gelemezler koçum. Koçum benim, koçum benim. Big Mac Mac. Anam. Aha öldü. La kim öldürdü beni? Oktay M C.
Oha! Şey hile lan. Kim beni öldürdü? Çabuk çabuk çabuk. F S Joji mi öldürdü beni? Bakayım bir. Aynen.
Ortaya bastım ben.
Adam koşarak ok atıyor. O kadar yani.
Ortaya bastım. İki kişi. Ortada iki kişi aldım, öldüm.
Abi var şu yazdırmaya ona gıcık kapıyorum ha.
Evet arkadaşlar, bu arada internetim orta derece, yani full. Yani full orta, yani full yüksek oluyor değil mi?
Ne?
Evet arkadaşlar, artık eskisi bir lagım olmayacak.
Ha.
Eskiden kanka çok lagım vardı benim. Hayvan gibi.
Eskiden senin adın Lagger'dı.
Eskilerden bir lagger'dı. Şimdi bir profesyonel oyuncu. Allah, adamların base'inde bir tane blok var, oradayım.
Geldim.
Bir bana baksana.
Hop! Aa düştüm.
Koçum benim, koçum benim. <laughs>
Bence bu kadar yeter.
Aynen gel. Gene eski yerimize gelelim. Gel burada dur. Ah keşke sana yumurta atma olsa. Neyse arkadaşlar, bu videomuzdan sonuna geldik. Beğendiyseniz beğenmeyi ve bunun daha fazla gelmesi, bunun bana yardım, hangi tür oyunları istiyorsanız yorumlarda bırakmayı ve kanalıma hala abone değilseniz arkadaşlar abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar artı yüz bin like diyor. Ama o kadar da istenmez arkadaşlardan.
Ne?
O kadar da arkadaşlardan istenmez. Ya artı on beş bin like diyelim. on beş bin ne demek?
on beş bin.
Oha, yirmi beş like istiyoruz arkadaşlar. Artı yirmi beş like. Bunun devamını gelmesi istiyorsanız arkadaşlar bu kadar like ulaşmanız gerek. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay.
Bay bay.